Türkçe'de bir kelime vardır ki söylenişi yumuşak, anlamı derindir. Gönül.
Gönlün kökeni eski Türkçe küngül sözcüğüne uzanır. Orhun yazıtlarında bile adına rastlanır. Zamanla ses değişmiş ama anlam hep aynı kalmış. İnsanın iç dünyası, kalbi, ruhu, vicdanı.
Gönül sadece sevmek değildir. Bir başkasının acısını hissedebilmektir. Aşık Veysel sanki bugünleri görüyor gibi ne güzel söylemiş.
Sabreyle ey gönül, sabırsız olma, cümleyi gönlüne yar iden vardır. Darda kaldım diye umutsuz olma, yok iken dünyayı var iden vardır.
Birinin mutluluğuna sevinmek, bir güzelliği fark edebilmek, Yunus'un bir dizesinde kaybolmaktır.
Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sen seni ne sanarsan, ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Dilimizle gönül almak deriz. Çünkü özür bazen kelimeden değil kalpten gelir. Gönül koymak deriz çünkü kırgınlık da kalpten doğar.
Gönül vermek deriz çünkü sevgi aklın değil gönlün işidir.
Bugün teknoloji hızla değişiyor, kelimeler kısalıyor.
Ama gönül hala dilimizin ve kültürümüzün kalbinde atıyor.
Çünkü gönül bizi insan yapan, birbirimize bağlayan en derin kelimedir.
Unutmayalım, dilimizi yaşatmak gönlümüzü diri tutmaktır.